Otopark girişi. Giriş böyle. Bayağı da pay bırakmışlar. Bu arsaya mı ait hep?
Aynen. Hepsi bu villa yani.
Bunu nasıl parsellemişler ki böyle? Sonradan mı parsele parsele şey yapmış?
Aynen. Sonradan yapıyoruz abi biz onu.
Ha, anladım. Kapısı elektrikli mi?
Aynen. Otomatik kapı.
<coughs> Hı hı.
Bahçe alanı çok büyük bunun. Yaklaşık 600 metrekare.
600 metrekare bahçesi var.
Evet. 190'da villanın.
190'da şu villa. Evet. Havuzu.
Havuzu arka tarafta.
Evet. O havuz biraz daha mı büyük?
Aynen. O biraz daha.
Evet. Buradan denize kaç metre?
O 600, bu 500.
Burası 500.
Aynen. 500 metre.
Hı hı. Bu ev biraz daha büyük, oturma odası. Burada 3 tane var değil mi böyle?
Evet. 3 tane villa var.
Aynısından.
Aha.
Böyle. Bu uzunlamasına büyük.
Evet.
Bayağı büyük.
Bu da havuz deposu yine aynı şekilde.
Aynı şekilde havuz deposu.
Hı hı.
Bu havuz bayağı büyük böyle.
Evet.
12 metre var mı şöyle?
Aynen.
Hı?
Yaklaşık 12 metre.
12 metre var değil mi? Bunun burada şey yapmamışlar değil mi?
Nasıl?
Barbekü alanı.
Kamelya mı?
Ha, kamelya.
Kamelyayı sonradan biz yapıyoruz. Yani müşterilerimiz isteyince yapıyoruz abi.
Evet. Anladım. Bayağı şeyi büyük. Bahçe alanı çok büyük.
Aynen.
Çok büyük bahçe alanı var.